Evet selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas Definitive Edition serimizin sanıyorum ki yirmi küsürlü bölümünde falanız. Abi artık tam bölümleri hatırlamıyorum şimdi. Demiştim ya ben stok video çekiyorum diye. Bir günde çekebildiğim kadar video çekerim. Ondan ertesi günde montajlamaya başlarım falan filan diye.
It's amazing.
What's up now, Torino?
Şu an hangi bölümde olduğumuzu da tam olarak hatırlamıyorum.
This history, it's all lies.
Ben bu arada çok olarak soğuk bir kahve tercih ettim.
It says Hitler killed himself and that we nuked Japan.
Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer ki istiyorsanız, kullanıyorsanız sigaranızı almayı ihmal etmeyiniz efendim.
And people believe this shit. <laughs> Jeez.
Eğer kullanmıyorsanız kullanmaya devam edebilirsiniz.
Well, if it makes them sleep better at night, I guess.
Eğer işten okuldan daha yeni geldiyseniz de bir tost yapıp su alıp öyle gelmeyi unutmayınız efendim.
Hey, man, what did you want? Is you gonna free my brother?
Şimdi hızlı hızlı geçmek istiyorum abi.
No.
Hızlı hızlı bölümlere geçmek istiyorum. Ananı avradını sikeyim. Uçak görevlerine mi geçtik şimdi? Şu an uçak görevlerine geçtik sanıyorum ki. Ama ben o uçak yerine nasıl gideceğim? Evet, uçak bölümlerine geçtik. Ben oraya kadar gideyim, ondan sonra geleyim. Nasıl fikir? Ha, buradan sapıp mı gideceğiz? Aman koyayım ya o zaman. Evet, evet ben öyle yapayım. Ben oraya kadar gideyim geleyim. Hem boşu boşuna videonun süresi uzamasın. Hikayeyi izlemiyorum. Şey olmasın şimdi yol, yoldayken o zamanı kaybetmeyelim. Hop, kaldığımız yerden devam ediyoruz hocam. Ben geldim. Ee, ama ve lakin burada ha şeye satın alacağız muhtemelen, evet. İşte uçak ehliyetini falan filan buradan alıyoruz. seksen bin dolar. Sağlam para. Ee, uçak ehliyetini falan filan buradan alıyoruz. Ee, abi kafayı yiyeceğim ya. Of. Gelin bari videonun içinde yapmaya çalışalım. üç beş tanesini. Hatta hazır gelmişken de oyunu save edelim. Saat kaç oldu hocam? altı. Bir kere daha bir save edeceğim. Sabah ayazında yaparız en kötü. Bir kere daha bir save edeceğim. Tamam, saat yedi olmuş. Hoş olmuştur. Çok hoşdur. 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 Şimdi gidelim. Uçak ehliyeti alalım.
Well, Carl, so what do you think of our new base?
Çok sikko bir görev ya. Vallahi nefret ediyorum. Bu zaten ilk çekmemden anlamışsınızdır. Çünkü gerçekten hani uçak sürmeyi bilmiyorum. Ve de süremiyorum hani. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Bununla fena bir şekilde uğraşırız bilginiz olsun. Yani bir bölümü buna adarız, emin olun.
Bir bölümü net buna adarım yani, ben emin olun. Evet, geçmiş olsun. Ne oldu lan? Tamam. Bunlar kolay yerler. Bunlar çok, bunlar çok kolay yerler. Uçak indiriyoruz. Sanki anasını siktiğimin yerinde uçakla çok alakamız var. O altın madalya verdim ben. Bunda ne yapacağız? E, sanıyorum böyle döneceğiz. Ya sanıyorumsam, sanıyorsam böyle döneceğiz. Ama artık kalkışa geçtiğimize göre. Ee, şunu söyleyeyim, bunu ben videonun dışında yapacaktım ama ben bu kadar erken yaptığımızı hatırlamıyorum. Yani hatırlamadım. Hani yapabilirsek belki şanslı günümüzdeyizdir, iyi günümüzdeyizdir falan filan. Hani şey yaparız. Erkenden belki bitiririz bir videoyu uçak ehliyeti almak için ayırabiliriz. Çok tilt bir görev, toksik bir görev, yapmak zorunda olduğumuz bir görev ama yapacak bir şey yok işte. Ananı sikeyim, dur. Güzel, hadi. Zamanımız var mı? Var amına koyayım. Hadi bu son olsun be. Değil be amına koyayım. Dönemiyorum ki. Dönemiyorum ki. Bitti mi? İyi, gümüş madalya sağlam olur, okey. Bundan ne yapıyoruz? Piste mi ineceğiz? Piste iniyoruz galiba. Ben yine anlamadım ne bok yiyeceğimizi ama hadi hayırlısı, deneyelim. Ya ben bunu videonun dışında değil de e, kendi başıma San Andreas oynamaya başladığım zaman da ben mecburen bunu yapmak zorundayız tabii, yaptım. E, şakasız hocam böyle altı yedi saat Hem bununla uğraştım. Ya altı yedi saat sürmemiştir. Abarttım ama iki üç saati net var. Net iki üç saati var. Çünkü ben e, numpad tuşlarını kullanamıyorum. Hani yön tuşlarıyla olduğunu bilmiyordum. Hani küçük şu ana tuşları var ya. Onlarla yapmadım. Mouse'la yaptım. Mouse'la da yapılıyor bu arada bu. Mouse'la yapamadım ama. O yüzden zaten hiç bunları da denemedim salak gibi ve paz olmuyor diye. Hani bir paz olmuyor diye hiç bunları da denemedim. Evet dur. Hadi geldim. Gümüş madalya olur. Eh, helikopter görevlerine geldik. Geçmiş olsun. Ne kadar daha görev var? Bu son görev mi acaba? Neyse bakalım bakalım ne istiyor bizden. Helikopteri kaldırıp indireceğiz mi? Bu mudur bizden istenilen şey? Yani nedir hocam bizden şu an tam olarak istenilen şey? Bir dakika, ne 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 istiyor? Bir dakika bunu bir izleyelim ya, ben anlamadım çünkü. Hatırlamıyorum ki amına. E kaldırıyoruz, ondan sonra bir kere tam tur dönüp öyle mi indireceğiz? Yaptım ya amına. Tamam kaldırdım. Tamam indiriyorum. Çok yavaş indireceğim. Ne oldu oğlum? Hı, tamam aldım. Tamam indiriyorum hocam. İndiriyorum hocam. İndiriyorum hocam.
Hocam taşak mı geçiyorsun acaba? Hayır, ben anlamadığım şey şu. Ne yapacağım ben burada? Tamam, kaldın, kalktın, kaldırdın, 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 kaldırdın. Bir tam tur attırdın. Sanırım ondan sonra da iniyorsun amına. Yani benim anladığım bu. Tamam, yavaş indiriyorum bu sefer. Abi yavaş da indirdim. Ben bu göreve bakıp geleyim. Ben bir salağım. Nedenini sormayın. Nedenini sormayın. Adam böyle böyle bir şeyler yaptı. Bayağı bir yükseklik kazandı. Ama bayağı kazandı. Ama bayağı bir kazandı da ben bunu nasıl yapacağım, dur. Hocam tam anlamıyla şunu sormaya çalış sormak istiyorum. Ben neden bu helikopter görevlerini, pardon. Ee, biz neden uçak ehliyeti alıyoruz? Altınla bitirdik. Güzel. Bu ne? Sanıyorum ki uçak indiriyoruz. Yani sanıyorum ki uçağı indiriyoruz. Yani anladığım kadarıyla o kadar. İşte bundan da altın aldım. Ee, burada siktiğimi tırlarını patlatıyoruz. Dur ama öyle değil, öyle değil, öyle değil. Heh, heh. Şimdi bunları ben nasıl yapacağım, nasıl yapacağım, nasıl yapacağım, nasıl yapacağım? Tek de seksen yapamam zaten ben bunları da. E ben bunları tek de seksen yapamam. Ananı sikeyim ya. Of.
Aha uçak ters döndü amına. Oo. Gayet doğal, gayet doğal, gayet doğal. Ya ben bunu buradan ata ateşleyemem miyim mesela? Ateşleyemiyoruz muyuz? Ateşlesek gitmiyor mu? Abi adam bunu tekte tek, tekte yapıyor biliyor musun? Tekte tekte. Adam bunu tekte yapıyor amına. Ben bunu nasıl yapayım moruk? Tamam hadi birini patlattık. Ayda düşme düşme, yüksel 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 yüksel. Tamam bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Bir tane. Hayır sakın düşme. Sakın düşme. Sakın bir yere değme. Hayır değme. Değme. Niye değiyorsun ya? Allah Allah değmesene amına. Nereye attın onu amına? Değdik, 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 değme, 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 değme. Yüksel, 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 yüksel. Hayır be oğlum adam akıllı yüksel sen amına. Tamam. İyi aşağı. Hadi, hadi patlat hadi. Amına koyayım. Bunlar ne alaka şimdi ya? O gitmiş olması lazım ama nasıl gitmiyor ya? Ben bunu bu şekilde yapamayacağım, belli oldu. Bu, bunda biz bayağı uğraşacağız bu arada. Yüksel ne olur bir yere vurma, ne olur bir yere vurma. Yalvarırım bir yere vurma. Şu görevi tekte bitirelim hadi be. Hadi be abim be. Hadi be abi. Adamsın be abi. Hadi be. Sensin. Ananı sikeyim. Dur. Yüksel, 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 yüksel. Yüksel, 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 yüksel. Yüksel, yüksel, yüksel oğlum. Ah oturup ağlayacağım, yüksel. Oğlum daha ne kadar yakınına atmam lazım bunun ben ya. Tam kıçının dibine atıyorum yine patlamadı. Allah'a şükür patladı. Ananı sikeyim yüksel. Hadi yüksel. Hadi yüksel Allah aşkına. Ben Hayır. Hayır, bu kadar yaklaşmışın olmaz. Hayır, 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 hayır. Güzel. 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 Abi nasıl olmayabilir ya? Kafayı yiyeceğim amına koyayım. Bütün askeri teçhizatı boşalttım herifin üstüne, yine olmadı. Ha oldu. Ha patladı. Ha patladı. Hadi. Şimdi tek eksik ben bunu indirmem mi gerekiyor? Tamam. Nasıl olmaz? Ananı sikerim, nasıl olmaz? Ben yapıp geleyim, bekleyin. Hocam yaptım, bitirdim. Bir dakika dur. Ben bir videosunu bir izleyeyim mi şunun? Kafa rahat olsun ya. Kafada rahatlık olsun. O adam da benim gibi bitirdi. Adam da benim gibi bitirdi. Ah, güzel. Başka var mı? Bitti, bitsin değil mi? <laughs> Hayır. Daha ne kadar var abi bundan? Ya kapat şunu amına. Tamam. Tamam. Bu şekilde yapıyoruz. Hadi. Tamam, bitti. Başka var mı? Başka da mı var? Amına koyayım senin. Ama bunlar kolay. Bunlar kolay. Başka ne var? Bana onu söyle. Hani bunlar kolay. Bunlar kolay. Bunları hallederiz. İşte orada dağıtmamamız lazımdı. Bunlar kolay değilmiş bu arada. Bunlar kolay değilmiş bu arada. Bunlar kolay değil. Tamam. Hadi abicim dön abicim. Hadi dön abicim. Dön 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 dön. Uh, geçtik. Paraşütle aşağı mı atlıyoruz? P U B G mi oynuyoruz amına koyayım ya?
Herhalde buradayken açmam daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ha, burada havada kalmaya çalışıyoruz. Okey, tamam. Da ben kalmaya çalışmak istemiyorum. Çok erken açtım ben galiba. <laughs> Millet beni drop sanıyor. Ya herhalde daha fazla uğraştırmaz beni ya. Herhalde bundan sonra başka bir görev olmaz ya. Paraşütle atladık, tamam, sağ sol yapmayı öğrendik. Tamam la işte. İndirmeyi de öğrendik, kaldırmayı da öğrendik. Tamam, artık daha fazla ben ne uğraşayım? Hayır, içine doğru atla, içine doğru. Uh, güzel. Yay, yay, yay. Bitirdim, yay. Rahatladım amına koyayım ya. Gideceğim oyunu bir save edeceğim. Oh. Abi şakasız bu kadar fazla uğraştığım bir görev yok ya. Gitsin gitsin. Oh amına kodumun görevi. Abi ben diyorum ki yirminci dakikaya gelmiş. Kaydı kapatalım. Onun, bundan sonraki bölüme tamam. Bundan sonraki bölümde aynı hıncını çıkartırız. Evet hocam. İzlediğiniz için teşekkürler. Günde boyunca abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok G T A San Andreas bölümlerinin gelmiş istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit.